İYİ Parti'den Sayın Naci Cinisli. Sayın Cinisli, buyurun lütfen. Süreniz 10 dakika.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakanımız, değerli Bakan Yardımcıları, Bakanlığımızın çok kıymetli bürokratları, sayın basın mensupları, sizleri ben de saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Düzce depreminde zarar gören vatandaşlarımıza, kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimi ben de iletirim. Yaralılarımıza şifalar dilerim. Değerli Bakanım, önce teşekkürle başlayayım. Doğu Anadolu Gözlemevi her ne kadar bakanlığınızı direkt ilgilendirmiyor bildiğim kadarıyla ama yakından ilgilendiğinizi biliyorum. Bu gözlemevinden dolayı size teşekkür ederim. Yalnız ismi keşke Doğu Anadolu Gözlemevi değil de İbrahim Hakkı Gözlemevi olsaydı. İbrahim Hakkı Hazretleri, biz Erzurum'da öyle kendisine hitap ederiz. Bir din alimi olmasının yanı sıra asıl bir bilim adamıdır da. Kendisi tıp doktorudur, astrologtur ve bilime de çok büyük hizmetleri olmuştur. Ve bu ismi de hak ettiğini, fazlasıyla hak ettiğini düşünürüm. Bu teklifimi de burada değerlendirirseniz çok memnun olurum. TOGG meselesi tabii ki çok önemli, çok gurur verici. Ama ben de özel sektörün yapması gereken ki yapıyor da bu böylesine hamlelerin, böylesine yatırımların devlet insanlarının sahiplenmesine hiç karşı değilim. Ama bu kadar abartarak bunu bir propaganda aracı haline getirmenin de çok doğru bulmuyorum. TOGG'u da tartışma aracı haline getirmeyi doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Bu vesileyle devrim arabasını o zaman çıkarmış, hizmet etmiş yatırımcıları, mühendisleri, her kim varsa o zamandan onları Türkiye'deki otomotiv sektörüne büyük hizmeti olan Vehbi Koç'u, Sakıp Sabancı'yı ve ondan sonra gelen tüm yatırımcıları, yine bizim havacılık alanında çok önemli hamleler yapmış ama kıymetini bilemediğimiz Vecihi Hürkuş, Nuri Demirağ gibi büyüklerimizi de rahmetle anıyorum. Onların hakkını yemememiz lazım. Onların da hakkını vermemiz lazım. Teknofestler hakikaten çok mühim, çok güzel. Onlardan da büyük mutluluk duyuyoruz. Gençlerin oradaki cıvıl cıvıl halleri beni çok mutlu ediyor. Ama biraz önce Ayhan Beyefendi'nin de bahsettiği gibi buraların ve teknoparkların da yurt dışına mühendis yetiştiren kuluçka yerleri olmaktan çıkarmamız lazım. Şu anda bizim teknoparklarımız maalesef yurt dışına çok kıymetli mühendisler yetiştiren kuluçka yuvaları halindeler. Bundan da üzüntü duyuyorum, endişelerimi buradan dile getirmek isterim. Bu sabah gelirken tevafuken bir Anadolu araba gördüm. Hakikaten çok mutlu oldum. Çocukluk hatıralarım gözümün önünden geçti. Ben araba kullanmayı da bir yerli otomobil olan Anadolu'da öğrenmiştim. Onu da burada yine kayda geçireyim. Bu arada tabii iç piyasadaki daralmadan ötürü de bizim son 5 yılda otomotiv üretimimiz %25 küçüldü. Bu sizden kaynaklanmıyor. Türkiye ekonomisinin şu andaki bir milli güvenlik sorunu haline gelmiş olmasından ve alım gücünün son derece düşük olmasından kaynaklanıyor. Teknoloji gelişiyor. Teknolojiler geliştikçe Alışkanlıklar da değişiyor, hayat tarzları değişiyor ve yeni değer setleri oluşuyor, üretim sistemlerimiz değişiyor ve siyaset de değişiyor. Siyaset anlayışı da, yönetim anlayışı da değişiyor. Ve teknoloji geliştikçe, siyaset anlayışı modernleştikçe, geliştikçe de ülkeler kalkınıyorlar. Değerli bakanım, çok sempatik bir insansınız. Her ne kadar siz bana Erzurum'da siz beni sevmiyorsunuz dediyseniz öyle bir şey yok. Ne olur bu ön yargınızı da silin. Benim kimseyle böyle bir sevme sevmeme ilişkim yok siyasette. Değerlendiriyoruz, siyasi yorumlar yapıyoruz. Sizin başarılı olduğunuz, başarısız olduğunuz taraflar var. Onu da söyleyeceğiz tabii, görevimiz. Fakat bu gelişen teknolojiler üzerine değer setleri, hayat tarzları, siyaset gelişirken, siyasetçiler gelişirken siz de lütfen geliştirin siyasi tarzınızı. Eskiden kalan sloganlar, sözler lütfen size yakışmıyor. Hele ki böyle bir bakanlığın başındaki bir insana yakışmıyor. Biz bunun çok iyi bir örneğini bundan birkaç gün önce burada yaşadık, gördük. Bunun taklidine hiç kimsenin tahammülü yok. Size de ben yakıştıramadım. Bunu da belirtmek isterim. Lütfen daha modern, daha halkımızın istediği, ülkemizin ihtiyaç duyduğu siyaset anlayışına benimseyin. Buna da çok iyi yapabileceğinize ben eminim. Bunu da kayda geçireyim. Çok klişe bir söz var. Keşke inşaata paralar harcanmasaydı da teknolojiye harcansaydı. Sizin bakanlığınızı ilgilendiren konulara harcansaydı. Evet, klişe ama çok doğru bir söz. Maalesef bu böyle. Bugüne kadar bu paralar dağa taşa çok harcandı. Ama keşke katma değerli ürünlere, bilime ve teknolojiye harcansaydı. Cari açığımızdan, dış ticaret açığımızdan çok bahsediyoruz. Enflasyonun en önemli kalemi ne diyoruz? Enerji diyoruz. Doğru. Gıda ve enerji. Fakat lütfen bunu nedense kimse dikkat etmiyor ama neredeyse enerji ithalatımız kadar bizim teknolojik ürün ithalatımız var. Hatta TÜİK rakamlarına göre daha fazla. Yani teknoloji türevi ürünleri alt alta topladığınız zaman 100 milyar dolardan fazla bizim teknolojik ürün ithalatımız var ki bu anlattıklarınıza, burada karşı sıralardan duyduklarıma uymuyor. Bambaşka bir somut rakam var TÜİK rakamlarında, ithalat rakamlarımızda. Bütçeyi konuşuyoruz burada. Bütçe açığı 659 milyar. Giderler faize ödenen 500 küsür milyar. 103 milyar lira kamu özel işbirliğine harcanmış ki bu direkt ödenenler. En direktleri de kattığınız zaman 300 milyardan fazla bir giderden bahsedebiliriz. Fakat teknoloji ürünlerin imalat sanayi ürünlerine ihracattaki payı %2,6 ki bu düşüyor. 2017'de mesela 3,9'muş. Bu gittikçe düşüyor. Bunların sebepleri işte biraz önce anlattığım sebepler de bu sonuca gelmemizde önemli rol oynuyor maalesef. Savunma sanayi çok çok önemli. Çok çok önemli. Bunlar devlet projeleri. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra başlatılan bu girişimler bugün meyvelerini veriyor. Vakti zamanında savunma sanayi müsteşarlığı yapmış, yakın akrabamdan da aldığım bilgiler var ki 90'larda özellikle çok hızlanan bu yatırımlar bugün hakikaten çok şükür zirve demeyeyim, inşallah zirvenin zirvesinde yaşarız. Çok önemli noktalara geldi. Fakat bunlarla ilgili de bu ürünleri üreten çok kıymetli özel sektör temsilcileri kendilerini polemiklere sokup gereksiz endişelere kapılmasınlar. Bunlara biz inşallah iktidara geldiğimizde sonuna kadar sahip çıkacağız ve daha da geliştireceğiz. Ve de rekabet ortamı da oluşturacağız. Bunu bir tekel olmaktan da aslında çıkarmak da lazım. Biraz önce bahsettiğim bütçe rakamlarının yanı sıra bakanlığımızın bütçesi 36 milyar. Çok düşük. Yani bu rakamlarla bu dediklerinizi yapmak çok çok zor. Üstelik bu bütçenin 15 milyar lirası bölgesel kalkınma ki bölgesel kalkınma son derece önemli. Bugün Türkiye'nin çok çok büyük bir yatırımı İstanbul'da çevresinde. Halbuki bizim İstanbul'u Anadolu'ya paylaştırmamız lazım ve Anadolu'da sektörlerle alınan marka şehirler üretmemiz lazım. Yani Almanya bir tek Münih'ten ibaret değil. Frankfurt ayrı bir Almanya, Berlin ayrı bir Almanya, Hannover ayrı bir Almanya, say say bitmez. Bizim de Türkiye'nin İstanbul'da ibaret olmaması gerektiğini artık anlamamız lazım. Buradan çıkarmamız lazım Türkiye'yi. Sektörleri Anadolu'nun farklı farklı şehirlerine paylaştırmamız lazım. Devlet Planlama Teşkilatı bunu yapıyordu ama maalesef lağvedildi. Lağvedilen aslında Devlet Planlama Teşkilatı değildi. Lağvedilen Türkiye'nin kalkınma hafızası oldu. Kalkınma hafızamızı maalesef lağvettik. Burada TÜBİTAK'ın, TÜBA'nın, Türkiye Uzay Ajansı'nın, KOSGEB'in rakamları var önünde, çok yetersiz. Yani Ayhan Bey'in hayal ettiği, hepimizin hayal ettiği o ödüllerin, o güzel dünyada ses getirecek buluşların bu rakamlarla gerçekleştirilmesi çok zor. Keşke payınız daha da fazla olsaydı. Keşke aslında 100. yılınıza, Cumhuriyet'in 100. yılına bu yakışmayan bütçeyi hiç yaşamıyor olsaydık. O vaat edilen 2023 hedefleri hakikaten doğru çıksaydı, çöp olmasaydı. Maalesef 2023 hedefleri çöp oldu. 2 trilyon dolardan bahsediyorduk. Nerelerdeyiz? 25 bin dolar kişi başı milli gelirden bahsediyorduk. Nerelerdeyiz? Daha çok konuşacak konu var. GAP ve KOP. Bunlar amaçlarına uygun hareket etmiyorlar. Bunu önceki komisyon çalışmalarında söylemiştim. Kalkınma idareleri kaynaklarını yönetemiyorlar. Yerel girişimlerden ziyade kamu kurumlarına ve AK Parti belediyelerine destek veriyorlar. Bunu da buradan kınıyorum. Yanlış olduğunu söylüyorum. Erzurum çok önemli. Erzurum'un bu 6. bölge teşviğinden yararlanamaması anlaşılır gibi değil Sayın Bakanım. 2020 yılından beri biz bu sorunu yaşıyoruz. 2020 yılında verdiğim soru önergeme ben hala bir cevap da alamadım. Erzurum'un teşvik bölgesi, 6. bölge teşvikinden yararlanamıyor. Sayın AK Parti milletvekilleri sizi ziyarete geldiler, hallettik dediler ama bunu halledemediler.
İkinci organize sanayi bölgesi yanlış demiştik, yıkıldı. Şimdiki organize sanayi bölgesi de bana kalırsa yanlış bir termal bölgedir orası. Altında orada çok önemli termal sıcak suların olduğu bir bölgedir. Burası da yanlış çıkacak. Tekrar bir pişmanlık yaşamayalım. Uyarması benden. Yarın öbür gün demiştim demek istemem. Ulusal Kamu Entegre Veri Depo Merkezi Erzurum için çok uygun. Hem iklimi hem yetişmiş genç insan gücüyle. Savunma sanayi Erzurumlu'nun genetiğine de çok uygun. Çok isteriz savunma sanayinin Erzurum'da olmasını. Tarım sanayiyle Erzurum kalkınacak ama bence. Tarım derken hayvancılık ve bitkisel ürünler. Ve bir çip üretimi keşke Türkiye'de olsa da Erzurum'da biz bunu yapabilsek. Bunu da çok isterim. Ama bu teşvik bölgesi çok kolay halletmeniz. Bunu bir an önce hallederseniz çok memnun olurum. Saygılar sunarım.